Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu işbirliğiyle kadına yönelik şiddetle mücadele ve acil yardım hattı çalıştayı gerçekleştirildi. Kadına yönelik şiddetle mücadele ve acil yardım hattı çalıştayında konuşan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı MUHİTTİN BÖCEK, iyi niteliklere sahip 2602 kadın çalışanı olduğunu, kente kadın erkek ayrımı yapmadan hizmet edildiğini söyledi.
Belediyemizin kadınların sosyal alandaki varlığının artırılması ve kadın erkek eşitliğinin desteklenmesi amacıyla hazırladığı Yerel Eşitlik Eylem Planı'nı 8 Mart 2023 Dünya Kadınlar Günü'ne kadar bitirmiş olacağız. Ayrıca Kadın ve Aile Hizmetleri Şube Müdürlüğü'nü bu ay içerisinde kuruyor olmamızın da müjdesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Genel sekreter ve daire başkanlarımızdan oluşan görev sorumluluğu ve liyakate sahip 33 kadın yöneticimiz ve belediyemizin her bölümünde iyi niteliklere sahip 2602 kadın çalışanımız ile kentimize kadın erkek ayrımı yapmadan hizmet etmekteyiz. İtfaiyede, zabıta, güvenlikte, otobüs şoförlüğünde, şube müdürlüğünde, daire başkanlığında, genel sekreterlikte, iştiraklerimizin yönetim kurulu başkanlıklarında, kısacası her kademede ve her alanda kadınlarımız vardır, var olacaktır. Kadına uygulanan şiddet karşısındakinin güçlü veya haklı olduğunu göstermez. Tam aksine şiddet uygulayanın ne kadar zayıf ve ne kadar aciz olduğunun göstergesidir. Biz sadece kadına yönelik şiddete değil, çocuklara, hayvanlara, güçsüzlere uygulanan şiddete, kısacası şiddetin her türlüsüne karşıyız. Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu ile birlikte düzenlediğimiz ve 38 belediyemizin katılımına ev sahipliği yaptığımız çalıştayın başarılı geçmesini diliyorum.
Ediyoruz. Basın.